Arkadaşlar merhaba. Videoma hoş geldiniz. Yeni bir kaset açılışı yapacağız beraber. Yılmaz Morgül Cennet isimli albümü. Jiletinde olduğu için hep beraber açalım, inceleyelim. Evet, bu şekilde Plaksan zamanında yedi T L'ye satılmış. Evet, bir açalım bakalım nasıl bir kasetmiş, hep beraber görelim. Evet, kartonet böyle arkadaşlar. Güzel basılmış. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. İçindeki şarkılar: Aşkından Ölüyorum, Cam Kırıkları, Çocukluğum Gençliğim, Sana Nasıl Aşık Oldum, Bilmez Ki, Neredesin Sen, Olamadık, Beddua, Mekanın Cennet Olsun, Nikahsız Aşk, Okyanus, Aşkından Ölüyorum, Remix şarkılar var içinde.